Evet arkadaşlar, bugün tekrardan Migros'tayız. Sıvı deterjanlarda %30 indirimleri başladı. Bu şekilde farklı markaları bulabilirsiniz. Toz deterjanlarda da %30 indirimler devam ediyor. Farklı farklı markalar. Evet, bu şekilde beyazlar, renkliler için, canlı renkler için. Yumuşatıcı çeşitlerinde de %30 indirimler devam ediyor. Bu şekilde farklı markaları bulabilirsiniz. Evet, makarna çeşitlerinde de %30 indirimler devam ediyor arkadaşlar. Farklı farklı markalar. Harika indirimler başladı Migros'ta. Evet, bu şekilde %30 indirimler devam ediyor. Çıkın çıkın gelin. Evet arkadaşlar, yeni indirimlerden haberdar olmak için lütfen sayfayı beğenin ve abone olun.